Eski zamanlarda, Basra'nın bir köyünde Yusuf adında çok fakir bir oduncu yaşardı. Yusuf son derece akıllı, iyi kalpli ve Allah'a şükreden bir kuldu. Yusuf'un ailesi dört kişiden oluşuyordu: Yusuf, karısı Aliye ve iki oğlu. Yusuf'un durumu pek iyi değildi ve tek sığınağı kerpiçten bir kulübeydi. Hayatı zorluklarla doluydu. İki öğün yemek için her gün zorluklarla mücadele etmek zorundaydı ama asla pes etmezdi. Yusuf her gün sabah erkenden kalkar, yaşlı ve zayıf eşeğini hazırlar ve ormana doğru yola çıkardı. Ormana varınca bütün gün eski baltasıyla odun keser, akşam olunca da onları demet yapıp eşeğine yükler ve şehirdeki pazara satmaya götürürdü. Odun satarak kazandığı birkaç dinarla çocuklarına ekmek, mercimek ya da bazen sebze alırdı. Ve eşeği için de arpa alırdı ve sonra akşamları karısı ve çocuklarıyla birlikte oturup yemek yiyerek Allah'a şükrederdi. Ancak çoğu gün, bütün gün ormanda çalışmasına rağmen sadece eşeği için küçük bir çuval arpa alacak kadar para kazanırdı. Geceleri Yusuf, karısı Aliye ve bütün çocukları aç yatarlardı. Çocukların açlık sesleri Yusuf'un yüreğini parçalardı ama ne yapsın, kaderinde belki de bu yazılıydı. Yine de Yusuf her zorlukta Allah'a güvenir. Her namazda inançla dua ederdi. Ey Allah'ım, rızkı veren sensin. Çocuklarıma ekmek ver. Sana güveniyorum, eminim ki bir gün kaderimi değiştireceksin. Her şeye gücü yeten sensin. Güneşin altın ışıklarının ormanı aydınlattığı mübarek bir günde, Yusuf eşeğiyle ormana doğru giderken yolda kervanı için acilen oduna ihtiyacı olan zengin bir tüccarla karşılaştı. Tüccar ona tüm kervanı için odun kesip getirmesini, bunun karşılığında kendisine iki kat ücret ödeneceğini söyledi. Bunu duyan Yusuf sevindi ve tüccara, "Siz kervansaraya varın, akşama kadar odunlarınız gelir" dedi. Tüccar kervansaraya doğru gitti, Yusuf da ormana vardı. Allah'a şükretti ve baltasıyla kuru bir ağacı kesmeye başladı. Kütükler, gövdeler, dallardan oluşan yükü Yusuf bütün gün çalışarak taşıdı, eşeğini defalarca yükledi ve kervansaraya odun ulaştırmaya devam etti. Nihayet akşam olunca iyi bir ücret aldı.
Gözleri sevinçle parladı. Doğruca pazara gitti ve parasıyla ailesi için çeşit çeşit şeyler almaya başladı. Taze ekmek, et, mercimek, sebze, meyve, süt ve çocuklar için tatlı da. Sonra eşeği için daha önce hiç görmediği kadar büyük ve kalın bir çuval arpa aldı. İçinden, bugün Allah bana çok büyük bir lütufta bulundu diye düşündü. Her şeyi yükleyip eve doğru yola çıktığında, yolda yolcu gibi görünen üç adam gördü. İçlerinden biri Yusuf'a yaklaşıp sordu, "Kardeşim, şehrin meşhur camisinin sokağı nerede?" Yusuf durdu, eşeğini bir yere bağladı ve adamı diğer tarafa götürüp duvardan yolu tarif etmeye başladı. Düz git, sağa dön, sonra sola, orada caminin minaresini göreceksin. Yabancı adam Yusuf'a teşekkür edip oradan ayrıldı. Yolu tarif ettikten sonra Yusuf eşeğine doğru döndüğünde, eşeği ortada yoktu. O adamın bir dolandırıcı olduğunu anlamıştı. Onu lafa tutmuş, arkasından da iki dolandırıcı arkadaşı gizlice eşeğini ve eşyalarını alıp oradan kaçmışlardı. Eşek yok, bütün eşyalar, yiyecek, arpa çuvalı, her şey yok. Yusuf deliye döndü. "Ya Allah, eşeğim!" diye bağırdı. Caddelerde koştu, sokaklarda dolaştı, bütün çarşıyı turladı, gelip geçen insanlara sordu. Eşeğimi gören oldu mu? Zavallı eşeğimi! Diye bağırır, insanlara sorardı. Ayakları yürümekten şişmişti, ter damlıyordu ama eşek hiçbir yerde yoktu. Sonunda yaşlı bir adam, yer yarıldı, eşeğin içine düştü dedi. Yusuf, eşeğini çalan dolandırıcıların onu bir daha asla geri getirmeyeceğini anladı. Ellerini gökyüzüne kaldırdı, gözlerinde yaşlar vardı ama kalbinde hala Allah'a karşı sarsılmaz bir inanç vardı. Ey Kerim Rabbim, her gün bana azıcık veriyorsun, bugün çok verdiğinde ise eşeğim çalındı. Şimdi aç çocuklarımın karşısında ne yapacağım? Ama sana güveniyorum, kaderimi ancak sen değiştirebilirsin. Tüm kullarına sıkıntılarında yardım ettiğin gibi bana da yardım et. Beni perişan bırakma. Üzgün ve yorgun Yusuf, şehrin sultanlık sarayına doğru yola çıktı. Sultana şikayette bulunmaya gidiyordu. Sarayın dışına ulaştığında muhafızlar onu durdurdu. Zavallı oduncu sultanın sarayına nasıl girebilir? Yusuf sesini yükseltmeye, ağlamaya, bağırmaya başladı. Eşeğim, ben adalet için buraya geldim. Sesi saraya ulaştı. Pencerede oturan sultan, Yusuf'un sesini duydu.
Aşağıda eski püskü giysili, gözleri yaşlı, ellerini kavuşturmuş fakir bir adam duruyordu. Sultanın yüreği yumuşadı, muhafızlara işaret etti. Bu adamı içeri alın. Yusuf saraya girdi, eğilerek selam verdi. Sultan gülümseyerek dedi ki, gel bakalım kardeşim, neden geldin? Derdin ne? Neden böyle hıçkıra hıçkıra ağlıyordun? Yusuf'un sesi kısıldı, ağlayarak tüm hikayeyi anlattı. Bugün nasıl bu kadar çok iş bulduğunu ve çok mutlu olduğunu, bugün çok dinar kazandığını ve ailesi için birçok şey aldığını anlattı. Ama üç dolandırıcı tüm eşyalarını ve eşeğini alıp çarşıdan kaçtı. Sonunda dedi ki, efendim, ben Allah'a güvenirim, o benim kaderimi değiştirmişti ama bu musibet başıma geldi. Sultan onun hikayesini dinleyince ona çok acıdı. Yusuf'a şöyle dedi, sen çalışkan bir adamsın ve Allah'a olan inancını görmek beni mutlu etti. Senin gibi insanlar devletimizin gururudur, İmanlarının doğruluğu sayesinde bu devlet bugün hala tüm gücüyle ayaktadır. Sonra sultan, hazinedara bu oduncuya her şeyin devlet hazinesinden verilmesini ve zararının telafi edilmesini emretti. Sultan, Yusuf'u cömertçe ödüllendirdi, ona altın sikkeler, yeni giysiler, bir eşek ve evi için bir aylık erzak verdi. Yusuf sevinçten çıldırdı, gözlerine inanamıyordu. Sultana dualar etmeye başladı ve şöyle dedi. Ey sultanım, devletler sadece dürüst tebaa sayesinde değil, aynı zamanda dürüst sultanlar sayesinde de ayakta kalır. Allah şanınızı her zaman yüceltsin. Yusuf mutlu bir şekilde saraydan ayrıldı. Kendi kendine fısıldıyordu. Ey Allah'ım, lütufta bulundun, güvenimi boşa çıkarmadın. Fakat sultanın sarayında bulunan ve tüm bunları izleyen bir vezir kıskançlıktan deliye döndü. Bu zavallı oduncu nasıl bu kadar büyük bir ödül alabildi? Ben yıllarca sultana hizmet ettim ama hiçbir zaman bu kadar ödül almadım. Sultanın yanına gitti ve kulağına fısıldadı. Efendim, bu adam bana yalancı ve hilekar görünüyor. Ödülü almak için size yalan bir hikaye anlattı ve Allah'a inanıyormuş gibi sahte bir numara yaparak size acımasını sağladı ve sizden bir sürü ödül alıp kaçtı. O adamın dürüst olduğunu sanmıyorum. İzin verin onu sınayayım, ona bir soru soracağım ki hilesi önünüzde ortaya çıksın. Bunu duyan sultan düşüncelere daldı ve biraz da sinirlendi.
Ertesi gün sultan, Yusuf'un evine askerler gönderdi ve onu saraya getirtti. Panikledi, kalbi küt küt atıyordu ama kalbinde Allah'a olan inancı vardı. Ey Rabbim, yardımcı olan sensin. Sultan dedi ki, ey adam, bu vezir sana bir soru sormak istiyor ve senin bizi herkesin önünde aldattığını düşünüyor. Bu soruya mutlaka doğru cevap vermelisin. Doğru cevap verirsen önceki ödülün iki katını alacaksın ama yanlış cevap verirsen yalanın ortaya çıkacak ve kelleni alacaklar. Yusuf başını eğdi, Allah'tan yardım diledi. Vezir sordu, dünyanın başlangıcı nerede, sonu nerede? Yusuf derin düşüncelere daldı ama bir an düşündü ve dedi ki, efendim, dünyanın başlangıcı ve sonu Allah'ın iradesindedir, çünkü dünya yuvarlaktır. Efendim, nereden başlarsanız başlayın, tüm dünyayı dolaşıp yine aynı yerde bitecektir ve en yüce nokta Allah'ın rızasıdır. Bu cevabı duyan sultan çok etkilendi, Yusuf'un bu cevabını çok beğendi. Saraydakiler onun cevabını alkışlamaya başladılar, vezir sustu ve içten içe Yusuf'a daha da öfkelendi ve kıskançlığı arttı. Sultan öncekinin iki katı ödül verdi. Yusuf sevinçle saraydan ayrıldı. Vezirin öfkesi tavan yaptı. Bütün gece uyuyamadı. Tüm sarayın önünde aşağılandığını ve kendisinin yalancı çıktığını hissetti. Bu yüzden Yusuf'tan intikam almaya karar verdi. Ertesi sabah tekrar sultanın yanına geldi ve dedi ki, "Efendim, bu oduncu çok kurnazdır. Onu iyi şansı kurtardı. Bana bir şans daha verin, onu başka bir soruyla yakalayacağım." Sultan şaşırmaya başladı, ancak uzun zamandır sultana hizmet ettiği için ona bir kez daha inandı. Ve askerlerini Yusuf'un evine gönderdi. Bir süre sonra askerler Yusuf'u saraya getirdiler. Yusuf tekrar endişelendi. Bir kez daha aynı şart koşuldu. Cevap doğru olursa ödül dünkü ödülün iki katı olacak, cevap yanlış olursa cezası ölümdü. Yusuf bir kez daha içinden Allah'tan yardım istedi. Ve sonra soruyu sordu. Vezir hemen cevap verdi. Allah'a çok inandığını ve ona çok güvendiğini söylüyorsun.
O zaman bana söyle, Allah'ın yüzü nerededir? Yusuf bu soruyu duydu ve gülümsemeye başladı. Sultan, Yusuf'un bu sorunun cevabını bildiğini ve bu adamın yalancı ve hilekar olmadığını anlamıştı. Yusuf hemen sultana, "Efendim, bir mum getirin," dedi. Mum yakıldı. Yusuf sordu, "Efendim, mumun ışığı nerededir?" Sultan her yöne. Aynı şekilde Allah da Kur'an'da, göklerin ve yerin nuru olduğunu ve onun nurunun her yere yayılmış, sonsuz olduğunu söyler. Bu yüzden Allah'ın yüzü her yerdedir. O her yöne yayılmış bir nurdur. Benim inancım O'nadır. Sultan sevinçten havalara uçtu. Sarayda bulunan herkes onu tekrar alkışlamaya başladı. Sultan, hayatımda hiç kimsenin Allah'ın varlığına bu kadar güzel bir örnek verdiğini görmedim, dedi. Hepimizi susturdun. Allah seni ödüllendirsin. Sonra Sultan, Yusuf'a iki katı değil, on katı hazine verileceğini ilan etti. Yusuf, Allah'a şükretti. Herkes Yusuf'un aldığı ödüle seviniyor ve aralarında Yusuf'un bu ödülü hak ettiğini fısıldıyorlardı. Ama vezirin yüzü öfkeden karardı. Kendi öfkesinde kendini yakıyordu. O gece vezir yine bütün gece uyuyamadı. Kıskançlığa o kadar kapılmıştı ki, kendini tehlikeye atmak zorunda kalsa bile ne pahasına olursa olsun Yusuf'a zarar vermek istiyordu. Ertesi sabah vezir son saldırısını yaptı. Efendim, önceleri bu adamın yalancı olduğunu düşünüyordum ama o sadece yalancı değil, aynı zamanda bir büyücü. Her şeyi ondan geri alın ve onu cezalandırın. Sultan, vezirinin kıskançlığa kapıldığını anladı. Ama sultan ona bir ders vermeye karar verdi. Sultan, Yusuf'u bir kez daha saraya çağırdı. Şart yine aynıydı ama bu son soruydu. Yusuf biraz endişelendi ama iki rekat nafile namaz kıldı. Kalbinde bir huzur vardı. Duasını bitirip geldi ve soru nedir, dedi. Vezir şeytani bir gülümsemeyle sordu, Allah'ın işi nedir? Yusuf sessiz kaldı. Vezir sevindi ve onun bu sorunun cevabını bilmediğini düşünmeye başladı. Bu bir sahtekar. Eğer Yusuf bu soruya cevap verirse, sen vezirlikten alınacak ve o vezir yapılacak. Yusuf, efendim, bana güvence verin, dedi. Sultan güvence verdi. Vezire kaftanını ve sarığını çıkarması emredildi. Vezir panikledi ama emre uydu.
Yusuf kendi kıyafetlerini çıkarıp vezire verdi ve sonra, "Sen benim kıyafetlerimi giy," dedi. Vezir tereddüt etti ama sultan öfkeyle emretti. Vezir hemen Yusuf'un kıyafetlerini giydi. Yusuf da vezirin kıyafetlerini giydi. Sonra dedi ki, "Ey vezir, koltuğundan in." Vezir koltuğundan indi. Yusuf vezirin koltuğuna oturdu ve vezire dedi ki, "İşte cevap bu, sultanım. Allah'ın işi yükseltmek ve alçaltmaktır. Az önce sen vezirdin, şimdi ben vezirim. Allah'ın lütfunun bir tecellisidir. Allah'ın işleri sayısızdır, bunlardan birini az önce gördün. Benim güvenim onaydı ve o benim kaderimi değiştirdi." Sultan kahkaha attı. "Çok iyi. Artık benim vezirimsin." Vezir şaşırdı. Sultan emretti, kıskançlığının cezası olarak ona yirmi kırbaç vurun. Sonra Yusuf'a dedi. Bu vezirlik sana çok mübarek olsun. Bu saltanat, senin gibi dürüst ve akıllı vezirlerle daha da gelişecektir. Yusuf, kaderini değiştiren güveni için Allah'a şükretti. Dostlar, bu hikayeden alınacak çok ders var. Bu hikaye bize hayatın derin ve öğretici mesajlarını veriyor. O her insan için bir rehberdir. En büyük ders, Allah'a sarsılmaz bir şekilde inanmaktır. Çünkü O her zorlukta, fakirlikte ve musibette yardımcıdır ve salih kullarının kaderini bir anda değiştirir. Rızkınız daraldığında, açlığın acısına katlandığınızda veya bir kayıpla karşılaştığınızda cesaretinizi kaybetmeyin. Her namazda dua edin ve size verilenler için şükredin, çünkü Allah, iyilik yapanların ecrini zayi etmeyeceğine söz vermiştir. Çalışma ve iman yolunda ilerlerken Allah rızık kapılarını açar. Fakirliği zenginliğe, zilleti izzete çevirir. İkinci önemli ders, hasetten ve aldatmadan kaçınmaktır. Çünkü haset insanı kör eder ve sonu daima zillet ve zarardır. Başkalarının başarısını görüp kıskanan, yalan ithamlarda bulunan veya tuzaklar kuranların komploları, Allah'ın iradesi karşısında boşa çıkar. Kur'an'a göre haset, iyilikleri bir ateş gibi yakar. Bu yüzden başkalarının iyiliğine sevinin ve kendi emeğinize odaklanın. Allah mutlaka adalette hükmeder. Üçüncü ders, iyiliği, hikmeti ve Allah'ın ayetlerini tanımaktır. Doğru yolu göstermek, doğruyu söylemek ve her durumda Allah'a yönelmek, insanı yüce makamlara ulaştıran iyilik alametleridir.
Dünyanın başlangıcı ve sonu Allah'ın rızasındadır, çünkü dünya yuvarlaktır ve hayat döngüsü Allah'ın iradesiyle döner. Allah'ın yüzü her yerdedir, tıpkı bir mumun ışığının her yöne yayılması gibi ve onun işi yükseltmek ve alçaltmaktır ki bu da bir anda kaderi değiştirir. Bu hikmetli cevaplar, Allah'ın ilminin ve ayetlerinin her yerde mevcut olduğunu kanıtlıyor, yeter ki iman gözüyle görmeyi öğrenelim.